Peki bugün yirmi Şubat'taki Balık burcundaki yeni ayı konuşacağız. Zor bir dolunayı atlattık. Ee, yeni ayın ne olduğunu hatırlayalım. Bir başlangıç süresi var. Hem Balık burcu olması hem yeni ay olması tabii ki e, farklı iki tema. Yani Balık burcu genelde bir şeyi bırakmakla bitirmekle bağıntılıdır. E, ama yeni ay fazı birazcık daha bir şeyleri başlatmakla alakalı. Birazdan harita üzerinde de göreceğiz zaten. Satürn'den uzaklaşan bir yeni ay bu. O yüzden de hani bir defterin kapatılması ve yeni bir defterin açılması gibi bir süreç aslında. Balık burcu tabii ki aynı zamanda böyle hani e, şifayla da çok bağlantılı, hani yaraları sarmakla, sosyal desteklerle, özellikle kar amacı gütmeyen kurumları çok anlatır. O yüzden de bu geçtiğimiz deprem sonrasındaki bu işte e, hem yardımların toplanması, onların düzenlenmesi, işte deprem sonrasında artık nelerin yapılacağı, edileceği birazcık daha fazla ön planda olacaktır bu süreç içerisinde. Ama tabii ki bireysel hayatlarımızda da e, sağlıkla ilgili konularda harekete geçebiliriz. Dolunayın da Başak Burcu'nda olduğunu farz ettiğimiz için e, burada böyle ikisi arasında bir denge süreci söz konusu. Haliyle de Balık Burcu zamanında böyle bir tedavi süreçleri başlayabilir. Fiziksel veya ruhsal süreçler. Ondan sonra e, alacağınız şifa çalışmaları bu süreç içerisinde çok daha fazla hareketlenebilir. Çok şifacılarla çok bağıntılı Balık Burcu. Tabii ki bir taraftan da işte suları çok temsil eden bir süreç. Önümüzdeki Satürn Balık Burcu geçişinde e, burada özellikle sularla, sıvılarla ilgili büyük problemlerle uğraşmak durumunda kalabiliriz. Zaten bu balık yeni ayı aslında o Satürn Balık sürecinin bir girizgahı gibi düşünebilirsiniz. Yani burada attığınız adımlar önümüzdeki iki buçuk sene boyunca birazcık daha gündemimizi meşgul edecek. O yüzden önemli bir yeni ay. E, meditasyonla ve ruhsal çalışmalarla çok bağıntılı olduğu için böyle bir disipline başlamak için aslında güzel bir zaman bu. Yani istikrarlı sürdürmek açısından örneğin. Ama işte sular ve sıvılar vesaire bunlarla ilgili böyle problemlerle karşılaşırsak küresel anlamda bunun da önümüzdeki iki, iki buçuk sene boyunca bizimle olacağının farkında olmak gerekiyor. Tam karşısındaki Başak Burcu'ndaki dolunay birazcık daha böyle hani bunu sisteme oturtmak, yani Başak Burcu daha planlı programla hareket etmektir. İşte atıyorum daha disiplinli bir şekilde organize olmaktır. Haliyle de eksikleri fark etmek için ya da işte atıyorum o önümüzdeki süreçte daha ne olup ne bittiğini daha net görebilmek için Başak Dolunay'ı daha fazla bize destek verecek. Ama dediğim gibi bu yeni ay zamanında birazcık daha böyle hani şifaydı, meditasyondu, bu tarz çalışmalara böyle bir adım atmak, ufak bir adım atmak sağlıklı kullanmak açısından destekli olabilir. İyi. Şimdi Balık Başak aksları ilişkiler arasında daha fazla gözleyecekler burayı.
Özellikle de e, dolunay zamanı geldiğinde zaten dolunay ilişkileri çok fazla temsil etmesi anlamında belki yeni ayda böyle çok fazla da farkında olmayabilirler sürecin. Ama dolunay geldiği zaman Başak'taki dolunay gerçekliğinde ilişki arenası ile ilgili böyle tam net kararlar verilme noktasına gelir. Ee, burada tabii ki işte davalarla ilgili süreçler de olabilir. Ondan sonra bir finansal ortaklık konusu gündeme gelebilir. Birazcık daha bunları ön plana alabilirler. Kova Aslan aksı artık Satürn'ün stresinden yavaş yavaş uzaklaşmaya başlıyorlar. Ee, tabii ki burada şimdi Satürn'ün e, iki sekiz aksına geçmeye başladığını da göreceğiz şeyde, e, Balık burcuna geçiş yaptığında. Bu yeni ay zamanında o yüzden attıkları özellikle finansal adımlar çok kıymetli. Buralarda birazcık daha tedbirli olmak gerekiyor. Yani eğer burada riskli adımlar atarlarsa ya da işte atıyorum böyle hesaplamadan bazı şeyleri hareket ederlerse buradaki böyle bir e, kemer sıkma dönemi önlerindeki iki buçuk seneye damgasını vurabilir. O yüzden biraz tedbirli olması gerekiyor Kova Aslan aksının. Ama tabii ki öyle veya böyle bir şekilde o Satürn'ün o baskısından uzaklaşmaya başladıkları için bu yeni ayda birazcık daha böyle hani daha iyimser bakış açısıyla hareket edebilirler. Yengeçler, oğlaklar birazcık daha böyle kardeşler, uzak çevre, ondan sonra eğitim konuları ya da yurt dışıyla bağlantılı çalışıyorlarsa mesela buradaki kişilerle olan konular daha fazla ön planda olabilir. Hukuki süreçleri varsa haklarını almakla ilgili böyle bir takip etmeleri gereken bir hukuki süreç varsa, yani birebir dava değil de böyle e, yasal olarak e, kazandıkları hakları almakla ilgili konular varsa bunlar daha fazla gündemde olacaktır. İkizler yay birazcık daha yerleşimle ilgili konularda yaşayacaklar bu yeni başlangıçlar dinamiğini. Tabii ki yeni bir kariyere başlayanlar olabilir bu süreç içerisinde. Birazcık daha böyle ev, ev ve kariyer aksını dengelemeleri gerekiyor açıkçası. Bu süreçte burayı böyle biraz yönetmek durumunda kalabilirler. Tabii ki yönetim kademesi e, için de mesela önemli başlangıçları temsil edebilir burası. Akrep Boğa aksındakiler birazcık daha çocuklar veya sosyal hayatla ilgili konularda yaşayabilirler. Bunu ilişkilerle ilgili konular ön plana çıkabilir örneğin. E, ya da işte atıyorum meslek odalarıyla, derneklerle bağıntıları varsa işte şu süreçte mesela hani deprem sonrasında çok aktifler, özellikle Balık burcu böyle on birinci evde kalıyorsa zaten hani kişiler o tarafa doğru çekiliyorlardır ister istemez. Böyle gönüllü kuruluşlar, kar amacı gütmeyen kuruluşlar. Oradaki faaliyetlerle ilgili böyle adım atabilirler. Ama dediğim gibi hani Satürn balığın geçiş fazını da temsil etmesi babında birazcık daha buradaki sorumlulukların ilerleyen süreçte artacağını farkında olmaları gerekiyor. Koç terazi aksı birazcık daha böyle sağlık konuları, ondan sonra iş yerleriyle ilgili konular, belki çalıştıkları ofislerle ilgili konular gündeme gelebilir. Ya da işte atıyorum e, uzaktan çalışma modelindelerse belki artık birazcık daha böyle e, daha ofiste olmalarını gerektirecek bir iş modeline geçiş yapabilirler. Birazcık daha böyle hani çalışma hayatı ve sağlık konuları daha fazla gündemde olacak gibi gözüküyor.
Şimdi direkt etki alabilmek için hani balık başak aksında ilk derecelerde göstergeleri olanlar direkt etki alacaklar. İkizler ve yay aksındakiler de buralarda göstergeleri olanlar birazcık daha böyle onları harekete geçirecek bir aksiyon almalarına neden olacak dış motivasyon olarak görebilirler burayı. Tabii ki su elementinin ilk derecelerinde göstergeli olanlar nispeten daha avantajlı kullanma potansiyeline sahipler. Şimdi bakalım haritaya. Haritada Balık burcunun ilk derecelerinde yeni ay ama Satürn'den uzaklaşıyor. Yani haritanın en son, e, ayın en son yaptığı açı Satürn'de kavuşum. Burayı geride bırakıyor ve ondan sonra bir yeni ay fazı gerçekleşiyor. Haliyle de zorlu bir süreci geride bırakmak gibi düşünebilirsiniz burayı. Bu bir yeni adım. Bu bir yeni adım olduğu için de e, hani biraz Balık burcunu bırakma teması olmasıyla beraber gene de bir şeylerin böyle hani taze bir başlangıç olarak düşünebiliriz burayı. Balık dediğim gibi böyle hani sosyal konularla çok bağıntılı olduğu için biraz daha o konular daha fazla gündemde olacaktır. Ayın önündeki ilk açı Uranüs altmışlık açı yapıyor burada. <coughs> Çok pardon. O yüzden de buradaki aslında değişimi destekleyen bir süreç var. Ama buradaki handikap şurası. Uranüs sonuçta bir jenerasyon gezegeni. Ee, biz birazcık daha böyle iç gezegenleri daha fazla kullanıyoruz. Haliyle de burada bir Mars'la kare açısı olacağına göre burada yapacağınız hareketler, atacağınız adımlar, verdiğiniz kararlar, yani orada neye başlamaya karar veriyorsanız verin. Burada birilerini muhakkak kızdırma ihtimalinizin olduğunun farkında olun. Mars'la olan şey biraz böyle hareketli, yorgunluğu falan da getirebilir. O yüzden süreç biraz yorucu olabilir. Bunun da lütfen farkında olun. Burada bir Merkür-Uranüs karesi var. O yüzden de e, burada böyle iletişim ve yolculuklarla ilgili konularda böyle sürpriz şeyler çıkabilir. O yüzden iki konuya dikkat etmek gerekiyor. Bir, verilerinizi yedekleyin. Merkür Kova burcunda çünkü. Özellikle haberleşme, internet bunlarla ilgili problemler çıkma ihtimali çok kuvvetli. Bir de yola çıkacaksanız lütfen kazalara karşı tedbirli olun. Burası biraz riskli bu noktada. Özellikle o ayın Mars'ta da bir kare açıya gidiyor olması yolculuklar konusunda tedbirli olmayı gerektiriyor. Bireysel haritalarınızı kontrol ederken de özellikle değişken burçların ilk derecelerinde göstergeleriniz varsa ya da Mars haritanızda herhangi bir yere zor bir açı yapıyorsa o yolculuğu birazcık daha tedbirli geçirmekte fayda var açıkçası. Peki Satürn transitleri e, kitapçıklar bölümünde var. O yüzden Balık burcuna geçiş yapıyoruz. Lütfen haritanızdaki göstergeleri, açılarını kontrol edin. Önümüzdeki süreç iki iki buçuk sene kadar sürecek ama ilk girizgahta attığınız adımlar önemlidir. Verdiğiniz kararlar önemlidir. O yüzden buraları iyi dikkat edin ve süreci birazcık daha ona göre yönlendirmeye çalışın. Peki.